Tam olarak günün nasıl geçiyor? Sabah kaçta kalkıyorsun? Kalktığında ne yapıyorsun? Gün içinde neler yapıyorsun? Nasıl besleniyorsun? Kendini geliştiriyor musun? Yaşamak için bir amacın var mı? Eğer son sorumu cevap veremediysen ama korkma, doğru yerdesin.
Ufak bir sorunumuz var.
Aslında bu başlığı seçmemin nedeni çoğumuzun hayatı yaşadığını zannetmesi. Ne demeye mi çalışıyorum? Amacın sadece vakti öldürmek. Bir günün nasıl geçiyor? Saatlerce uyumana rağmen yataktan ölü gibi kalkıyorsun. Kalktığın gibi eline telefonu alıyorsun. Instagram ve TikTok'ta vakit öldürmeye başlıyorsun. Zaten artık yirmi saniyelik videoya bile odaklanamadığın için sadece kaydırıyorsun. Arada karşına motivasyon videosu çıkıyor. Birkaç saniyeliğine kendini motive hissediyorsun. Tabii bu etki hemen gidiyor. Telefonla işin bittiğinde bilgisayar, bilgisayarla işin bittiğinde Netflix ve uyku. Çoğu kişinin hayatı böyle geçiyor. Belki senin de böyledir. Umarım değil. Pekala, şimdi biraz da bölümlere ayırarak devam edelim. Fark ettiğim kadarıyla bazı insanlar seçim kaybedildiği için hayattan umudunu kesmiş. Bu durum çok komiğime gidiyor. Çünkü seni hiçbir siyasetçi kurtarmayacak. Coğrafya kaderdir diye ağlamak yerine neden harekete geçmiyorsun? Hem hayattan şikayetçisin hem de bu durumu düzeltmek için bir şey yapmıyorsun. Şunu bilmen gerekir ki seni senden başka kimse kurtarmayacak. Niye her gün hüzünlü şarkılar dinleyip melankoliye kapılıyorsun? Kimi kaybettin? Kimi özledin? Kimden red yedin? Kim seni üzdü? Ne yaşadığını gerçekten bilmiyorum ama böyle yapmaya devam edersen durumun daha kötü olacak. Aslında kimse seni üzemez. Seni üzen şey onlara karşı verdiğin yargı. Evet, ilk başta da bahsettiğim gibi sabah akşam elinde günün yedi yirmi dördü kaydırıyorsun. Peki bu sana bir şey katıyor mu? Hayır. Kendini iyi hissediyor musun? Hayır. Başka insanların yaşadığı hayatlar seni ilgilendiriyor mu? Hayır. Peki gün içinde boş zamanın var mı? Evet. Sosyal medyaya ayırdığın bu zamanı hobilerine yöneltebilirsin. Kendini geliştirebilirsin. Kendini geliştirmeyi kafanda çok büyük bir şeymiş gibi algılama. En basitinden eline beğendiğin bir tane kitap al ve okumaya başla. Spora gitme imkanın varsa spora git. Arkadaşlarını iyi seç. Arkadaşlarını iyi seçmen çok önemli. Çünkü onların ortalaması olacaksın. Oyunlarda amacımız nedir? Karakterimizi geliştirmek, rütbe atlamak, daha iyi oynayabilmek. Aslında sen de kendini geliştirmek istiyorsun. Oyunlardaki karakter geliştirme sistemini gerçek hayata yansıt. Sen bir ana karaktersin. Bu karakteri her gün geliştir. Zamanımızı sadece öldürmek için kullanıyoruz. Her gün sosyal medyada gereksiz insanların gereksiz içeriklerine maruz kalıyoruz. Başkalarının yaşadığı hayata odaklanmaktan kendi hayatımıza odaklanamıyoruz. Kendimizi hep sosyal medyada gördüğümüz yalan hayatlarla kıyaslıyoruz. Bu kıyaslamadan ötürü kendimizi değersiz hissediyoruz. Bu yüzden odağımızı artık kendi hayatımıza çevirmeliyiz. Gün boyunca yaptığımız bazı şeyleri sorgulamamız gerekiyor. Bunu neden yapıyorum? Neden yaptım? Bana bir faydası var mı? Arkadaş çevrem nasıl? Ne yapıyorlar? Bana ve kendilerine faydaları var mı? Bu sorulara vereceğin cevaplar önemli. Çünkü senin kaderini belirleyecek. Yaşadığımız hayattan şikayetçi olmak yerine çözüm üreten biri olmalıyız. Vücudundan hoşlanmıyor musun? Spora git. Kendini değersiz mi hissediyorsun? Statünü yükselt. Kendini çirkin mi hissediyorsun? Kendine bakım yap. Bundan sonraki hayatında şikayet etmekten çok çözüm üretmeye odaklan. Çünkü bunu senin için kimse yapmayacak. Şu andan itibaren kendi değerinin farkına var ve harekete geç. Sana iki tane seçenek sunuyorum. Ya sorunlarını şikayet etmeye devam edersin ya da onları benimseyip çözüm üretmeye başlarsın. Seçim senin.